Güzel görünüyor.
Evet, karımız tutmaya başladı. Yarın sabah karda gezeceğiz. Kardan adam yapacağız. Ama bunlar yoldakiler tutmuyor, bak suya dönüyor.
Evet.
Çok yağarsa tutar. Büyük büyük yağıyor.
Ay nasıl iri iri yağıyor.
<coughs> Hiç üşümeyelim, gitmeyelim.
Diyorsun.
Ben de evet, yağsın.
Çok güzel yağıyor. Şuradan uçuşana bak.
Çatılara bak. Göster bak yolu da. Oo. Klimanın sesi. Şey.
Telif yemeyelim. <laughs>
Vallahi telif yok.
Ay çok güzel yağıyor.
Burası güzel görünüyor. Burayı çek.
Aşkım gö- görünüyor ya. Çektim.
Görünüyor mu bakayım?
Hı hı.
Ha.
Bak.
İyi hadi.
Karşısı da çok güzel görünüyor.